Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla.
Karşınızdayım.
Yes. Hemen bugün ne yapacağımızdan bahsedelim. Dostluk maçı atıyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet.
Sonra
Açıkça duygularımızı söyleyebiliriz.
evet, Hasan Meriç'e serbest bıraktık.
İstediğimizi söyleyebiliriz açıkça.
Hiç törpülemeyecek kendini. İstediği gibi konuşacak bugün. Hemen ben şöyle bir küçük kutu açılışım var.
Tamam.
Onu yapayım.
Arkadaşlar bugün küfür dışında açıkça konuşabiliriz.
Ha. Evet.
Ve çok eğlenceli olacak. Ben çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Bugünkü videoda istediğimiz gibi konuşuyoruz.
Videodan önce
Kendimizi törpülemiyoruz. Hepiniz de videoya tekrar hoş geldiniz diyoruz.
arkadaşlar ben şöyle bir çocuğum.
Bir tane ödül bakayım.
Rakiplerimi arkadaş gibi görüyorum yani. Kendi arkadaşlarımla vs atıyormuş gibi görüyorum.
Evet. Evet. Rakiplerimizi kendi arkadaşlarımızmış gibi görüyoruz biz. Doğru. Herkes, oyundaki herkes öyle görüyoruz. Öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Bazen ben kendi kendime de Nisa, Arda falan.
Öyle de konuşuyoruz. Doğru.
Efe.
Şimdi bugün botlara karşı bir dostluk savaşı yapıyoruz. Tek hesaplaşma.
Evet.
Kafatası deresi. Ben hazırım.
Evet.
Bakalım botlar mı alacak, biz mi alacağız Hasan Bey?
Derede kafatası varmış da ben dere göremiyorum ama.
Ben birazcık hastayım, sesimden dolayı kusura bakmasınlar.
Evet ben de öyle.
Biraz.
Ya iyi de dere yok. Bir de kafatası yok.
Ana.
Oğlum gelme. Bot 2 geliyor lan. Oğlum gel. Evet. Oğlum gelme.
Aa, ben öldüm. Şaka mı bu ya?
Nasıl lan kardan mı öldün?
Dur bakayım, seni izleyeyim.
<laughs> Babam beni izliyor.
Vallahi öldüm, 9. oldum.
Abi Phoenix var.
Aa.
Phoenix var. O Lily uzaktan ateş edemediği için sıkıntı değil.
Bakayım. Sen kazan Hasan Bey, seni izlemek istiyorum.
Lily'yi öldürdüm. Şöyle şöyle.
Vallahi helal olsun Hasan Bey. Hoppa.
Phoenix gel Phoenix. Aa! Bot 4 geliyor lan.
Güzel. Hasan Bey bence kaç. Ha.
<laughs> Kaç.
Eyvah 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 eyvah.
Tamam. Canımı da.
Oha, 8 tane yük toplamış o. Trank mı o?
9 tane yük toplamış.
Oli mi Trank mı o, göremiyorum.
Trank trank trank. Arkadaşlar ben de öldüm.
Eyvah eyvah. Eyvah. <laughs> Oo, çok güzel.
<laughs> Çok güzel öldüm değil mi?
Bir daha oynuyor muyuz?
Oynayalım zaten.
Dostluk savaşı mı?
Full öyle oynayacağız ya.
Full dostluk savaşı mı oynuyoruz bugün?
Evet yani.
Oha, bilmiyordum ben. Hadi ben hazırım.
<laughs> Full. Bu sefer çok iyi bir karakter seçtim. Kesin babamı öldüreceğim.
<laughs> Üç kağıtçı.
<laughs> Çünkü Pierce'ı
Ben hiç değiştirmedim karakterimi. Ben hazırım. Ben hiç değiştirmedim karakterimi. Yine Emz oynuyorum.
sen neydin?
Emz.
Ems. Aynen Ems.
Ama sanki böyle
Arkadaşlar Leon'u seçersem çok iyi olacak.
Rico ile falan oynayabilirdim ya.
Leon benim en üst karakterim. Leon'un bir 1000 kupa yapamadık ama zaten zor. Heh, Maisie.
Eyvah. <coughs> İnternetim çok kötü ya. <coughs> Ay, hastayım gene de. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Benim de karakterim çok kötü.
Karneden sonraki ilk Brawl Stars videomuz değil mi bu bizim?
Evet.
Vay be. Bir de herkes yorumlara yazsın bakalım. Karneler nasıl geldi, okullar nasıl? Derslerimiz ne durumda? Hoppa.
Baba seni izliyorum.
Güzel. Sen öldün mü?
Ben öldüm tabii.
O zaman ben birinci olmam lazım Hasan Meriç.
Beni Maisie öldürdü ya. Baba öldürdü mü?
Benim birinci olmam lazım o zaman.
Tamam öldü. Bak şu Maisie çok fena.
O zaman birinci olayım ben.
Baba nasıl öldüm?
Her şey.
Çok iyi öldüm ya. Nasıl öldüğümü unuttum. Arkadaşlar.
Yes! Baba birinci. O zaman en bize birinci olduk. Başka bir karakter seçebiliriz.
Baba biraz geç aldı Brawl Stars. Şimdi en iyi karakteri seçeceğim ben.
Evet. En iyi olmasa da ben de iyi bir karakter seçtiğimi düşünüyorum.
Şaka yapıyorum. Tabii ki de bu değil. Kesin kesin herkesi yeneceğim. Ama birinci ikinci olacağıma dair inanıyorum.
Evet.
Arkadaşlar.
Kimse ben sonuncu olacağım diye oynar mı? Herkes birinci olmak için oynar. Hadi bakalım.
Gördün mü beni? Bu sefer kesin birinci olacağım ama.
Bakayım.
Söylemeden. Byron dünyanın... <laughs> Byron Dolls.
Ben şunu bir alayım da. Hoppa.
Sen baba Lola olduğunu biliyorum. Ha baba.
Hasan Bey sana da almam, dur. <laughs> Seni ellemeyeceğim.
<laughs> Tamam. Ben de seni.
Tamam.
<laughs> Takım olduk arkadaşlar.
Squeak mi oldu aldın sen?
Evet ben Suki kaldım.
Squeak çok güzel bir karakter değil mi ya? Ben çok seviyorum.
Evet Suki. Oğlum ben yükü sen aldın lan. Biraz bana bırak. <laughs>
İstiyor musun yük?
Tabii. Kim istemez onu?
Şurada ben aşağıda bir bot var.
Lan zaten bir yüküm.
Bakayım.
Otis gelme Otis. Artist gelme Artist.
Orada bot 3 görüyorum bir tane. Benim internetim niye bu kadar kötü ya bugün?
Bot 2 de var.
Bot 2'yi de alırız. Sıkıntı yok.
Bot 2 Griff. Heh.
Hasan Bey sen çekil oradan, seni öldürmeyeyim.
Ben öldüm.
O da öldü. <laughs> Ben birinci oldum.
Ama
Kimseyi öldürmeden birinci oldum. <laughs>
arkamdan çektim. <laughs> Arkamdan çektim onu.
Neyse güzel. Güzel güzel güzel.
<laughs> Arkadaşlar çok iyiydi. <laughs> Ne oldu?
Ana Hasan Meriç. Bir maç atalım ya. 30 düşman yok et. 29 tanesi yapılmış, bir tanesi kalmış.
Tabii.
O zaman bir tane normal hesaplaşma açar mısın sen de? Normal hesaplaşma oynayalım.
Tamam sonra oynarız. Dostluk maçı.
Oynarız canım, daha başka videoda çekeriz akşamleyin, yarın falan. Atarız yine kanalımıza.
Tamam.
Bir tane normal maç atalım, ben görevimi yapmış olayım.
Baba neredesin ki? Heh.
Bir göre davet atsana bozulmuş.
Göremedim ki.
<laughs>
Ya.
Hadi. Ben hazırım. Hesaplaşma yapalım ama.
Baba ben ilk önce bir...
Hesaplaşmayı seç lan.
Ay doğru.
Çift hesaplaşma yapalım.
Hayır.
Derereren, derereren. Hadi bol şans babacığım.
Arkadaşlar. Efendim?
Bol şans. İnşallah bir tane öldürebilirim.
Teşekkür ederim.
Bir kişi öldürebilirim yani.
Tamam ben sana açarım.
Yok canım. Ben normal oynayacağız işte babacığım.
Ben de öldüreyim mi birkaç kişi?
Herhalde öldür oğlum. Senin görevlerin vardı. Sen de onları yap.
Benim öldürme için görevim yok ki. Normal Squeak'le oynuyorum. Oğlum öldüm. Edgar'ı yok et.
Ben şöyle birazcık şöyle geçeyim.
Çabuk yok et birini. Edgar seni kesin öldürecek.
Aa! Ben... Aa!
<laughs>
Hasan Meriç. Hadi bir daha tekrar oyna.
Efendim? Tamam. Arkadaşlar çok iyi.
Aa! Ama internetim çok kötü Hasan Meriç. Görsen var ya böyle nokta nokta ilerliyorum yani.
Nokta nokta.
Normalde
<laughs> Arkadaşlar.
çok kötü internetim ya. Niye böyle ki bugün? Normalde böyle kötü değil benim internetim.
Oğlum Mina ile Kenji et ve tırnak gibiler.
Bak yine artık internet uyarısı verdi bak ekrana. Vay arkadaş ya. Oh be.
Heh, Mina'yı öldürdük. Mine'yi öldürdük, Mine'yi.
Görevim bitti.
Sen bir kişi öldürdün mü?
Ben öldürdüm babacığım.
Tamam şimdi.
Görevim bitti. Şimdi kutu açacağız birazdan beraber. Oo, bu ne lan? Aha.
Kenji. It's a Kenji.
Kenji.
<laughs>
Libi libi daçu.
Dabbe dabbe. <laughs> Yok yok dabbe.
Bunu da öldürdük.
Geldi. Dibi dibi daçu. <laughs> Şu an video çektiğimin farkında bile değilim arkadaşlar. <laughs> Dibi
Kenji. <laughs>
dibi daçu.
Yes.
Ben öldürdüm.
Babişko tebrik ederim.
Uzaktan ulti attım.
Hemen şimdi çıkalım. Ödüllerimize bakalım. Hazır videodayken ödüllerimizi de açalım değil mi? Oha 3000 tane şey verdi. Yuuu.
Ne? Oha lan.
Açıyorum Hasan Bey.
What? Baba ben bir taktik biliyorum.
Süper Ender.
Çok hızlı basar, çok hızlı açarsan iyi bir şey veriyormuş.
Hadi ya.
Bazen de yarıyor tabii.
Hadi açtım böyle hıp hızlı. Aha destansı verdi lan hakikaten.
Ben bir kere
Ne verdi? Altın verdi.
gizemli ve efsanevi çıkardım.
Süper Ender verdi.
Çok bir şey vermedi şu an. Ama şöyle yapabiliriz. Alttaki ödüllerimiz var bak.
Evet.
200 Sandy kredimiz var.
Sen de açıyor baba.
Bunu da alıyorum.
Baba ben bu aralar Tara'yı istiyorum.
Ender verdi ya la bu. Ender ender süper ender.
Arkadaşlar bu arada Tara'yı ben bu aralar seviyorum.
Ender ender süper ender. Yeni mega görev diyor. 100 kupa kazan. Mega kutu veriyor falan pişman. Allah Allah.
Tamam hadi.
Güzel. Yapalım bir maç daha.
Bir maç mı?
Aha.
Olur.
Yoksa bırakalım mı? Yapalım değil mi bir maç daha?
Evet, bir maç daha yapalım ya. Ama ben
6500 lira seneye yapabilirim abi.
hemen ben bir şeydi şeyde alıp geliyorum.
Tamam, ben de şöyle ne alayım mesela, ne alayım, ne alayım, ne alayım bir bakayım.
Şeyde 5 savaş kazan. 8 bit veya Pierce'la 5 savaş kazan diyor da. Ben 2 yaptım. 3 maç daha yapmadım.
Ben de saçma sapan bir karakter aldım.
Bir mi?
Ha.
Baba biri iyi biraz.
Bilmiyorum, ben hiç oynadığım bir karakter olmadığı için.
Ben de çok iyi bir karakter aldım.
Devam et babacığım, sen kutuları al.
Shade.
Ha yaşa.
Babam saçma bir karakter almış. Ben iyi bir karakter almışım.
Ne bileyim, ben Berry'yi gördüm orada. Bayağıdır oynamadığım için canım oynamak istedi Berry'yle.
Teddy. <laughs> Teddy bear. <laughs> Teddy bear. <laughs> Oh, adamı çok iyi öldürdüm. Kesin adam bilgisayarı kırmış. <laughs>
Geldi. Libi libi daçu. Bunu da öldürdük.
Yuh.
Nerede bu diğerleri? Bunun yukarıda bir yerde arkadaşı galiba. Bakalım nerelerdeyiz. Bence buralarda falan Hasan Meriç olmuş. Allah Allah.
Heh.
Gördük.
Gördüm.
Aa, öldü. <laughs> Güzel. Bu maçımızı da kazanarak bitirdik. Bakalım bir ödül bir şey verdi mi? Tabii ki vermedi. <laughs> Olsun.
Ya.
Hasan Meriç, İzleyicilerimize ne diyoruz?
Efendim.
Takipçilerimize. Kendinize çok çok iyi bakın. Yine en kısa sürede yine yeni videolar atmaya devam edeceğiz.
Bye bye.
Bir sonraki videoda da görüşmek üzere diyoruz.